Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün S R C sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar sorulara başlamadan önce sizlere tavsiyem ilk önce soruları sizlerin cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Bu şekilde soru çözümü yaparak daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş oluruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Soru bir. Kalp masajını suni solunumla birlikte uygular ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Bir suni solunum yaptırdıktan sonra beş defa kalp masajı uygulanır. B. iki suni solunum yaptırdıktan sonra beş defa kalp masajı uygulanır. C. bir suni solunum yaptırdıktan sonra on beş defa kalp masajı uygulanır. D. Kalp masajı yaptırdıktan sonra iki suni solunum yapılır. Arkadaşlar kalp masajı ile suni solunum birlikte yapıldığında otuz kalp masajı yapıldıktan sonra iki suni solunum yapılması gerekmektedir. Cevabımız D şıkkıdır. Soru iki. Araçların güvenli sürüş ve konforunu sağlayan araç parçaları nelerdir? A. Amortisör ve yaylar. B. Kriko. C. Aynalar. D. Farlar. Arkadaşlar amortisör ve yaylar araçların güvenli sürüş ve konforunu sağlayan parçalardır. Cevabımız A şıkkıdır. Soru üç. Soğutma sisteminin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Motor ısısını yükseltmek. B. Antifriz seviyesini yükseltmek. C. Motorun verimli ısı ortamında çalışmasını sağlamak. D. Yağlama sistemine yardımcı olmak. Arkadaşlar soğutma sistemleri motorların aşırı ısınmasına karşı verimli ısı ortamında çalışmasını sağlamaya yarar. Cevabımız C şıkkıdır. Soru beş. Güvenli sürüş açısından motorlu araçlarda en önemli faktör nedir? A. Sürücünün araçları iyi tanıması. B. Sürücünün uzun yıllar araç kullanması. C. Sürücünün araca hakim olması. D. Sürücünün aracı yeni kullanması. Arkadaşlar sürücü araca ne kadar hakim ise o kadar güvenli bir sürüş gerçekleştirmiş olur. Cevabımız C şıkkıdır. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi şaftın görevidir? A. Diferansiyelin hareketini tekerleklere iletmek. B. Vites kutusunun hareketini diferansiyele iletmek. C. Motorun hareketini vites kutusuna iletmek. D. Motorun hareketini krank miline iletmek. Arkadaşlar araçlarda şaft vites kutusunun hareketini diferansiyele iletmeye sağlar. Cevabımız B şıkkıdır. Soru yedi. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre görev süresinde belli araç sürücülerinin can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla trafik kısıtlama ve yasaklarına bağlı olmamalarına ne denir? A. Geçiş hakkı. B. Geçiş kolaylığı. C. Geçiş üstünlüğü. D. Geçiş önceliği. Arkadaşlar yukarıda verilen tanım geçiş üstünlüğünü anlatmaktadır. Cevabımız C şıkkıdır.
Soru sekiz. Motorlar kullandıkları soğutma sistemine göre kaç çeşide ayrılırlar? A beş, B dört, C üç, D iki. Arkadaşlar iki tip motor soğutma sistemi vardır. Bunlardan biri hava soğutma, diğeri ise sıvı soğutmadır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı iki tane olacaktır. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi yolcunun taşıta bindiği veya eşyanın taşımacıya teslim edildiği yeri ifade eder? A. Varış noktası, B. Düzenli sefer, C. Kalkış noktası, D. Mekik sefer. Arkadaşlar kalkış noktası yolcunun taşıta bindiği veya eşyanın taşımacıya teslim edildiği yeri ifade eder. Cevabımız C şıkkıdır. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası veya yurt içi yolcu taşımacılığı alanında acentecilik yapacaklara verilecek belgedir? A. F iki yetki belgesi, B. G iki yetki belgesi, C. H iki yetki belgesi, D. K yetki belgesi. Arkadaşlar bu alanda acentecilik yapacak kişiler F iki yetki belgesi alması gerekmektedir. Cevabımız A şıkkıdır. Soru on bir. Bazı yerlerde buzlanma riski yüksektir. Aşağıdaki yerlerden hangisi bu yerlerden birisi değildir? A. Köprü ve viyadükler, B. Yüksek kesimler, C. Gün batımı sonrası, D. Tamamen rüzgar almayan yerler. Arkadaşlar tamamen rüzgar almayan yerlerin buzlanma riski düşüktür. Cevabımız D şıkkıdır. Soru on iki. Tehlikeli madde zorunluluk sigortasını kimler yaptırmaz? A. Tehlikeli madde üreten, B. Tüketici olarak tüketen, C. Tehlikeli maddeyi nakleden, D. Tehlikeli maddeyi satan. Arkadaşlar tehlikeli maddeyi tüketici olarak tüketen bir kişinin tehlikeli madde zorunluluk sigortası almasına gerek yoktur. Cevabımız B şıkkıdır. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? A. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. B. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. C. Köprü, tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. D. Trafo, elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintiler yaşanması. Arkadaşlar B, C ve D şıkkındakiler trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biridir. Fakat A şıkkında açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminin iş yükünün artması bu zararlardan biri değildir. Cevabımız A şıkkıdır. Soru on dört. Ticari amaçla lojistik işletmeciliği yapacak gerçek ve tüzel kişiler hangi tür yetki belgesi almak zorundadır? Arkadaşlar ticari amaçla lojistik işletmeciliği yapacak kişilerin L belgesi alması zorunludur. Cevabımız A şıkkıdır.
Soru on beş. Ticari taşıt kullanan sürücüler için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İlgili mevzuatın öngördüğü mesleki yeterlilik belgesine sahip olmaları şarttır. B. Takograf bulunmayan veya takograf işler durumunda olmayan taşıtlar ile trafiğe çıkmamaları gerekir. C. Araçlara ait takograf kayıtlarını kayıt tarihinden itibaren bir ay süreyle araçlarında muhafaza etmeleri zorunludur. D. Hepsi. Arkadaşlar A, B ve C şıkkındaki ifadeler ticari taşıt kullanan sürücüler için doğru ifadelerdir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı hepsi olacaktır. Soru on altı. Omurga kırığı olan yaralıya aşağıdaki uygulamalardan hangisi kesinlikle yapılmaz? A. Dik oturur pozisyon vermek. B. Sert bir zemine sırt üstü yatırmak. C. Uzun tahta atellerle vücudunu tespit etmek. D. Taşıma esnasında baş, boyun, gövde ve ayakları aynı hizada tutmak. Arkadaşlar omurga kırığı olan bir yaralıya dik oturur pozisyon vermek kesinlikle yanlış bir harekettir. Cevabımız A şıkkıdır. Soru on yedi. Hangi durumdaki yaralı sağlık kuruluşuna taşınmada birinci derecede önceliklidir? A. Ayağında çıkık olan. B. Birinci derece yanığı olan. C. Solunum zorluğu çeken. Arkadaşlar C ve D şıkları aynı yazılmış. Sağlık kuruluşuna taşıma önceliği solunumda zorluk çeken kişiye olacaktır. Soru on sekiz. İlk yardımda aşağıda belirtilen uygulamalardan hangisi yanlıştır? A. Kesik ve darbe sonucu oluşan yaralanmalarda yapılacak temel eylem kanama olan bölgeye bastırmaktır. B. Solunumu duran bir kazazedeye yapay solunum uygulanır. C. Eğer omurilik yaralanmasından veya kırıklardan kuşkulanıyorsak hasta kesinlikle kıpırdatılmaz. D. Soluk alıp veren ve nabız vuruşları hissedilen bir hastaya eğer baygın ise kalp akciğer canlandırılması yapılmalıdır. Arkadaşlar A, B ve C şıkkı ilk yardımda doğru uygulamalardan biridir. Fakat D şıkkında soluk alıp veren ve nabız vuruşları hissedilen bir hastaya eğer baygın ise kalp akciğer canlandırması yapılması yanlış bir harekettir. Cevabımız D şıkkıdır. Soru on dokuz. Burun kanamasında ne yapılır? A. Başı arkaya itilerek beş dakika burun kanatları sıkıştırılır. B. Başı öne eğilerek beş dakika burun kanatları sıkıştırılır. C. Burun deliklerine tampon konulur. D. Kazazede yan yatırılır. Arkadaşlar burun kanamalarında yaralı başı öne eğilerek beş dakika burun kanatları sıkıştırılarak işlem yapılır. Cevabımız B şıkkıdır. Soru yirmi ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'nun kapsamı dışındadır? A. Nakliyat ambarı ve kargo işletmecileri. B. Taşıma acentileri. C. Taşıma işleri komisyoncuları. D. Belediyelere ait otomobillerle yapılan ticari olmayan taşımalar.
Arkadaşlar A, B ve C şıkkındakiler dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu kapsamı içindedir. Fakat belediyelere ait otomobillerle yapılan ticari olmayan taşımalar bu kanun dışındadır. Cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Videonun başında da sizlere söylediğim üzere ilk önce sizlerin soruyu cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızı tavsiye ederiz. Ve bir diğer tavsiyemiz ise sınava girmeden önce bol bol soru çözmenizdir arkadaşlar. Buna benzer S R C sınav soru videolarını da videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.